Kasım ayı Akciğer Kanseri Farkındalık Ayı, kansere dikkat çekebilmek ve ölümlerin önüne geçebilmek için çeşitli etkinlikler ve açıklamalar yapılıyor. Ülkemizde en çok Marmara bölgesinde görülen akciğer kanseri, Kütahya'da da ciddi boyutlarda hissediliyor. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Tıbbi Onkoloji Öğretim Görevlisi Profesör Doktor Mehmet Ali Ustaoğlu, akciğer kanseri ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Akciğer kanserleri dünyada en sık gözüken kanserler arasında yer alıyor. Ülkemizde de aynı. Dünyadaki kanser ölümlerinin ve Türkiye'deki kanser ölümlerinin ilk sırasında yer almaktadır.
Ülkemizde en çok Marmara bölgesinde akciğer kanserinin görüldüğünü söyleyen Profesör Ustaoğlu, Kütahya'da da azımsanmayacak derecede akciğer kanseri görülüyor dedi.
Karadeniz bölgesi gibi ya da Marmara bölgesi gibi, Kütahya'nın içerdiği bölgeler gibi ülkemizde değişik yerlerde değişik sıklıkla gözüküyor. Ama en sık gözüktüğü yerler arasında Marmara bölgesi daha fazla. Belki bunda da hava kirliliğinin etkisi daha fazla. Kentimize geldiğimiz zaman kentimizde de hiç de azımsanmayacak kadar akciğer kanserleri var.
Kanserde en önemli faktörün sigara kullanımı olduğunu belirten Profesör Ustaoğlu, KOAH hastalığının da bir neden olduğunu kaydetti.
Akciğer kanserlerinin bazı türleri var. Bu türlerinden biri de bizim küçük hücreli dediğimiz hastamızı bir yıl içinde öldürebilen bir kanser. Bunda da %100 sigaradan sorumlu. O açıdan sigaraya dikkat çekmemiz gerekiyor. Sigara dışında da tabii nedenler var. Bunlardan biri de bu kronik obstrüktif akciğer hastalığı diye bilinen, halk arasında KOAH dediğimiz hastalık da bunlar arasında yapılıyor.
Akciğer kanserinin asıl tedavisinin ameliyat olduğunu anlatan Profesör Ustaoğlu, hastalığın evrelerine göre tedavilerinin yapıldığını belirtti.
İleri evrelerde gelen hastalarımızın eskiden bizim yaşam beklentimiz bir yıl civarındayken yeni çıkan ilaçlar var, akıllı ilaçlarımız var. Bunlarla 4-5 yılı ileri evrede bile, son evrede bile akciğer kanserli hastalarımız yaşayabilmektedir. Benim buradan size bir şey söylemem gerekiyor. Bizim taramalarımız var. Hani meme kanseri nasıl tarama varsa da akciğer kanserinde de risk gruplarına göre tarama yapıyoruz. Bu risk grupları dediğimiz kişiler 55 yaşın üzerinde hastaların ve bunlar 20 paket yıl sigara içen kişilerde tomografiyle tarama yapılabiliyor.
Kütahya'da her tedavinin yapılabildiğini söyleyen Profesör Ustaoğlu şunları kaydetti.
Kütahya'da biz her tedavi verebiliyoruz. Çünkü cerrahi dışında radyoterapi kullanıyoruz. Kütahya'da da radyoterapimiz var. Onun dışında bizim kemoterapi, akıllı ilaçlarımız, immünoterapilerimiz var. Burada bir sıkıntımız bizim bu moleküler tedavi dediğimiz tahlillerin çoğu yerde de öyle. Kütahya'da yapılamıyor. İstanbul'da da her yerde yapılmıyor. Belli başlı yerlerde yapılıyor.